Bugün Damla'yla birlikte sivir Milio yapıyoruz. Rakip takım bu şekilde, bizim takım da bu şekilde. ikide sıfır kral. Manam kalmadı ya.
Hmm, şey. Hop. Çok iyi. Ne yapıyor amına ki?
Oynarım.
Geldim. üçte sıfır bu arada. Şunu
Tamam, devam et.
Kuleyi tanklarım. Tamam.
Gerek yok. Burayı hızlı tutmamız lazım. Manam yok.
Tamam.
Ama geldi çıksa. Ultiye bak.
Nasıl bir şey demiyorum.
Mükemmel de.
Ama ultisi çok kısa sürüyor ya onun.
Bak bak. Hala inat etti eleman.
Okey.
Eleman inat etti. Bak şuradan gelecek şimdi. Şurada bekliyor.
<laughs> Üstüne bir S S atalım da Allah.
Bak çocuğa gene kill aldırdı ya. Aatrox. Gel oynayalım bunlara.
Jinx mi? Gel aynen. Ne yapıyor la bu burada?
Hadi. Çok güzel. Vur vur alalım kuleyi.
Tamam. Sen bir şunu al canı fırlansın da sen.
Bunu yedik. Oo, sıkışırız burada. Sen ne oradan gittin eşek?
Ee, şeyden dolayı.
Öldün ki sen. Ben de öldüm.
Yok. Ananı yiyeyim ya.
Ya ben öldüm burada.
Hayır.
Flash'ım yok ki.
Ah lan.
Şuraya dikkat.
Evet. Amına koyayım. Aha.
Tamam öldü öldü öldü.
Abi bitkinlik de atayım.
Enayi.
Sağ solu belli olmaz onun.
Dümdüz bıraktım çarı.
Ah.
Komik ya.
Gerek yoktu lan bitkinde.
Ya belli mi olur? Sağ sola belli olmaz. Steklenir falan. Onun şeyine mi gireceğiz?
Gerek, gerek yoktu.
Bir tane itekleyeyim şunu sana. <laughs>
Gelsene şuraya. Ya bak gene ultiyle kill aldı, gene Aatrox öldü, Allah'ım çıldırırsın ya.
Geliyorum. Bu görüş yoktu zaten.
Bu da görüş yok da bu çocuk açılacak mı? Açılmadı da. Oyna direkt üstüne. Ulti bastım, ulti bastım, sıkıntı yok. Al onu. Tamam güzel.
Ondan.
Alacağım.
Tanklarım.
Güzel.
Tanklayamadım ama olsun. Jinx'e şey yukarıda. Aa, tam sorun değil. Yukarıya gidelim mi?
Yukarı mı?
Aman okey.
Yukarı gidelim de öldülerken. Gel gel gidelim. on saniye ultim. Oynarız sonra.
Şuradan gideceğim de.
Bir de dönecekler. O Warwick niye öyle bir hareket yaptı? Bastım ulti oyna. Kulesini vermeyelim.
Hı,
Gerçi aldı mı? Yürümedi. Ama burayı iyiyiz. Flash attı adam direkt. Bunu nasıl çaldın lan?
sana kaldı da. Vallahi hiçbir şey atmadım ha.
Öldüm ya.
Ölmezsin.
Ölmedim abi.
Ben varken ölme, ölür müsün? Kral.
Devam, devam, devam.
Tamam tamam.
Çok güzel.
Okay. Jinx ulti.
Ananı satayım. Oralar hep mantardır ya.
Hani bak geldi. Öyle zaten.
Oynadık buraya.
Neredesin lan?
Bebek. Atakan Beyz'de.
Seni bulamadım.
Beyz'e gitti.
Bu nerede diyorum, bu nerede?
Bayıldı. Peki. Hayır. Oha amına koyayım. O flash atarım ama.
Zorundayım.
Önüme geçse. Tamam oldu.
Zorundayım. Kimse yok.
W kalkan bir şey varsa oynarım buraya.
Var. Hatta bitkinlik bile atarım kafasına.
G G. Evet arkadaşlar, karşınıza ilk defa çıkmış olabilirim. Kanalıma abone olup daha fazla videonun gelmesi için bana destek olabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim.